Tablonuzdaki modelleri siz mi seçiyorsunuz yoksa onlar kendileri mi gelmek istiyor?
Ah severim ben senin tatlılığını, güzelliğini. Sen harikulade güzelsin ve her yönden çok hoş bir kızsın. Tertemizsin. Allah sana cennet nasip etsin. Allah nurunu artırsın. Seni hidayetiyle sarsın. Cennette mutlaka senden olmak isterim. Yanında olmak isterim. Arkadaş olmak isterim. Allah ayırmasın. Ben şu resimlerimi bir daha bir göreyim. Önce benim güzel yüzlüm hangi resmini kastediyor? Ben bir bakarsam daha iyi anlarım. Bütün tablolarımı bir göreyim. Nü tabloları bir görelim. Bir.
Evet.
Neydi bu tablonun ismi?
Bu ruh güzelliği.
Ruh güzelliği.
Evet.
Evet.
Cazibe.
Bu Beril'e çok benziyor. Yani bana öyle gibi geldi. Evet.
Zümrüt.
Bu bir kız arkadaşım var. Ona çok benziyor.
Huzur.
Evet.
İncili kadın. Su. Rüyadaki kontes. Sahildeki kadın. Güneşlenen kadın. Güvercin.
Güvercini tam anlayamadım. Sen bir yeniden bir göster bakayım. Şu yakından göster.
Çiçekler içindeki kadın.
Evet.
Ve diğerleri.
Sulu boya tablolarını da göster. Oldu olacak.
Evet. Sulu boya. En son çalışmalarınızdan Gizli Bahçe.
Gizli bahçe.
Evet.
Her katmanını ayrı göster. Nasıl bir gizli bahçeymiş göreyim bakayım. Yani görülmemiş bir sulu boya tekniği. Evet. Derinliğe dikkat çekerim. Bak her yerde ayrı bir manzara, her yerde ayrı bir bahçe. Kiminde toprak alan, kiminde yeşillik, kiminde deniz, kiminde dağlık alan. Evet.
Denizdeki tarih.
Bak Roma sütunlar deniz altına kalmış. Güneşin denize yansımasına dikkat çekiyorum. Ve deniz içindeki ışık oyunlarına dikkat çekiyorum. Sulu boya.
Evet. Sonbaharda söğüt ağaçları.
Ve içine saklanan kuşlar.
Sazlıktaki balık.
Çok şeker bir balık.
Rüya gören ağaçlar. Ormanda festival. Deve kuşlarının dansı.
Şahane. Harika.
Bayramda balonlar.
Hepsi şeker değil mi? Yaklaştır bakayım tek tek. Bayağı neşeliler hepsi.
Ashab-ı Kehf, pardon. Ashab-ı Kehf mağarası.
Çok güzel. Bu da çok güzel. Derinlik çok güzel. Yani o boyut algısı.
Amazon'da akşamüstü.
Bu da çok güzel.
Akvaryum. Ağaçların sevgisi.
Sulu boya çalışmak çok zordur.
Evet.
Evet.
Bir de Japon balıkları.
Çok güzel.
Evet, hepsi birbirinden şeker balıklar.